Merhabalar tekrardan. Şimdi yarım saatleri anlatacağım. Yarım saatlerde yelkovanım her zaman altının üzerinde olur ve buçuk olarak nitelendirilir. Akrep ise iki rakamının ortasında, iki ile üçün arasında veya üç ile dördün arasında tam ortada olur bu akrebin bulunduğu yerler. dört ile beşin arasında diye geçer. Şimdi bu saatin okunuşuna baktığımda iki ile üçün arasında olduğu için iki buçuk diyorum. Diğer adıyla iki otuz diyorum. Çünkü buradan tam on ikinin üzerinden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Buraya kadar tam otuz tane nokta saydığım için ben buraya otuzuncu dakikada gösterdiğinden yelkovan iki otuz diyorum. Diğer örneğe bakalım. Örnekte daha net anlayacağız. Örnek burada, burada bir ile ikinin arasında saatim, akrebim.
Yukarı çek.
Buna bir otuz diyorum. Yani bir buçuk. Burada, burada bakıyorsunuz dört ile beşin arasında, üzerinde değil, ikisinin arasında dört buçuk. dört, diğer adı otuz. Şurada yedi ile sekiz, yediyi az geçtiği için yedi otuz diyorum. Diğer adı yedi buçuk da deriz. Şimdi şuraya bakıyorum. Burada on ikiyi az geçmiş. on ikiyi az geçtiği için bu on iki otuz. Burada yanlış belirtilmiş. Biz onu on iki otuz diyoruz. Şimdi buraya bakalım. Burada onu az geçtiği için on otuz, diğer adıyla on buçuk. sekizi az geçtiği için sekiz otuz, diğer adıyla sekiz buçuktur. Teşekkür ediyorum. Konumuz bu kadar.